Teyzem, ne oldu?
Bilmiyorum ama işte bakıyorlar mutfağa.
Bu mutfakta hijyen kuralları uygulanmıyor galiba.
Tabii ki uyguluyoruz. Sadece şu an düğünümüz var. Biraz ortalık dağınık o kadar.
Memur bey, biz yıllardır aynı yerde işletmeciyiz. Bütün mahalleli bizi tanır. Hem yok öyle bir durum burada. Kim ki bizi şikayet eden?
He, hem de bu düğün gününde değil mi?
Ben içeri girdiğimde hanımefendi eldivensiz ve bonesiz köfte yoğuruyordu.
Bizim oraların meşhur malhıtalı köftesi bu. Ya eldivenle yoğurunca lezzeti kaçar. Olmaz.
Mutfağın durumu ortada. Darmadağın, her yer pislik içinde, olur mu böyle?
Memur bey, onca insana yemek çıkıyor. Toparlayacaktık biraz da.
Ha.
Hijyen kurallarına uymadığınız için burayı mühürlüyorum.
Mühürleme. Gözünü seveyim mühürleme. Bu geceyi atlatalım, sonra yarın gel nereye mühürlüyorsan mühürle.
Bak kardeşim, ben devlet memuruyum. Öyle gönül, hatır işi falan bilemem.
Kardeşim, gönül işi mi dedik? İnsan gibi rica ettik. Çocuklar diyeyim, düğün diyeyim, mutlulukları diyeyim. Daha ne diyeyim tamam ya?
Beyefendiye bak ya, bizi dövecek ya.
Yok yok yok.
Hayırdır sen mi bizi döveceksin? Ne diyeyim kime lafını desene? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sen kime ne diyorsun?
Fırat! Oğlum bırak. Ne ediyorlarsa etsinler. Yürü.
Ya abi yapmasaydın, az idare et.
Gözünü seveyim ya. Abiciğim.
Ya memur bey akşam düğün vardı, yapmasaydınız böyle.
Abi.
Yani iş mi bu şimdi?
İyi misin? Yapılabilecek bir şey var mı?
Murat abi. Abi ne oluyor böyle? Hazırlık her şey boşa mı gitti?
Sorma Aydın. Kaldık böyle el elde baş başta. Etler de hep içeride kaldı. Kimse masa bari.
Ablam bak yıpratma kendini ha. Kız Sevi koş limonata getir ablama. Bana iyi geldiydi. Ablama da iyi gelir. O ne? O ne? Abla Fırat.
Ne oluyor kız?
Fırat ne yapıyorsunuz? Aferin size. Abla koş koş. Tamam sustum sustum.
Ya bu tarafa gel. Gel gel.
Ne? Tamam git git Aydın yürü. Yürü. Abla koş koş.
Şekerim var, dikkat et. Yakup bütün gün oturdun oğlum ha. Dayı. Teşekkür ederim, sağ ol. Ha, afiyet olsun. Afiyet olsun. Abicim limonata.
Buyurun.
Gel buyurun.
Müzeyyen. Hoş geldin. Nerede kaldın?
Anca hazırlanabildim şekerim.
Kızlar müsaade edin. Salih abi, Müzeyyen ablanın sandalyesini tut. Sağ ol abi. Nasılsın bakalım?
Fırat abim iyi bir adammış. Buraya neden geldiniz bilmiyorum ama bilin istedim. Bunu boş yere hırpalamayın. Çok iyi bir insandır o. Kimseyi üzmek için bir şey yapmaz.
Tüm işler bittiyse artık konuşabilir miyiz?
Aa ben seni tamamen unuttum. Umarım sıkılmamışsındır.
Fırat abi. Fırat abi.
Ne oluyor oğlum?
Abi bittim ben abi. Abi annemle kaynanan birbirine girdiler. Sena iki gözü iki çeşme ağlıyor abi. Annem ondan özür dilemezse ben de evlenmeyecekmiş. Abi seni kırmaz. Gözünü seveyim bir şey yap.
Yürü. Affedersin bu durumu acil. Yürü yürü.
Fırat'la konuşabildin mi? Ne olur hallet şu işi. Seçil Hanım programı adını bile yazdırmış.
Sena. Ne oluyor abicim? Aç şu kapıyı da konuşalım hadi.
Yok abi. Kaderimizde yokmuş. Ne yapalım?
Ya bunun kaderle ne ilgisi var? İnadı bırakıp şuradan çıkarsan birazdan evlenmiş olacaksınız. Bak bütün mahalleli toplandı. Herkes söylenmeye başladı ha.
Önce kayınvalidem annemden özür dilesin.
Kızım sana ne annenlerin kavgasından? Siz kendinize bakın. Sen bu adamı sevmiyor musun?
Seviyorum da o ayrı.
Ne demek o ayrı? Hiç de ayrı değil. Aşk bu. Birilerinin sözü yüzünden bitmez, bitemez. Ha bitiyorsa da o da aşk değildir. Ne çabuk harcıyorsunuz insanları be. Ne çabuk bıraktın hemen bu çocuğun elini.
Abi tamam.
Çünkü niye? Kaçmak kolay.
Abi gel.
Ya bırak. Bir sürü kadar insan gelmiş, hazırlıklar yapılmış, toplanılmış. Bu adam evleneceğim diye bir sürü hayal kurmuş. Ama ne önemi var? Çünkü niye? Sena Hanım'ın sinirleri bozuldu.
Abi.
Düğün iptal.
Tamam.
Ya öyle demesene ama Fırat abi ya.
Ne diyeyim kızım o zaman?
Tamam gözünü seveyim abi ya.
Fırat bir sakin ol istersen. Ha?
Sena. Sena, sen beni tanımazsın ama ben seni anladım. Ya belli ki canını sıkmışlar. Eminim haklısın da.
Çok üzdüler beni.
Ama sen de şimdi nişanlını üzüyorsun. Bak, bugün bu düğün olmazsa ertesi gün kimseye hiçbir şey olmayacak. Ama siz ikiniz çok üzüleceksiniz. Bazen bir şeye baktığımızda öyle takılırız ki etraftaki diğer hiçbir şeyi görmeyiz. Sen de şimdi öfkene bakıp aşkını göremiyorsun. Ama ben görüyorum. Yani burada seni aşkla bekleyen genç bir adam görüyorum. Eminim sen de onu çok seviyorsun. Hadi gel, yazık olmasın ikinize de, ha?
Selam.
Sağ ol.
Hadi gecikmeyin daha fazla. Ama önce bir yüzünü toparlayalım, gel.
Tamam.
Siz Sena Çakır, Aydın Aslan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sonsuza kadar evet. Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Evet.
Ayağına bas. Ayağına bas. Bas, bas, bas. Bas ulan.
Ben de belediyemizin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Lan patlat.
Lan vursana.
Gittiniz Arap Faik'ten aldınız malı. Yürü be oğlum.
Ablam nereye? Sultan abla. Ablam.
Oğlum dur.
Ablam halay çekecek.
Oğlum. Oğlum halayın sırası mı? Ne halayı çekecek? Oğlum gideceğim. Oğlum. Halay istemiyorum.
Çekmek istiyorum ya seninle.
Oğlum. Hadi. Oğlum vallahi gideceğim ya.
Ablacığım bak kurban oldum ben, ne güzel oynuyorsun.
Haydi! Haydi! Lafı kaydı! Haydi!
Sultanım. Sultan abla. Naz'ın kim olduğunu anladım.
Ne diyorsun Rafık?
Ortadan kaybolalım, ben onları oyalarım elimden geldiğince.
De haydi haydi haydi.
De haydi.
Allah tamam.
Ne oluyor? Yavaş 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 yavaş.
Yardım et az.
Dur.
Gülü Gülü Gülü.
Dur yavaş. Ya dur, bir yakışıklı daha beni dansa kaldıracaktı. Nereye gidiyor? Ay Ay Fırat ölüyorum ben.
Gülü haydi. Haydi gel.
Ay.
Ya. Hukukumuz var, hukukumuz.
Oğlum ne halayı? Anneciğim dans edin.
Damat alayı.
Anneciğim dans etme.
Ya Allah'ım ya.
Hadi.
Hadi
Dur bir kere. Allah bir bakacağım ya.
Abla nereye? Aa.
Ay. Ay.
İyi misin?
Ay. Anam. Anam yavaş. Ay burası neresi? Nerede hissettiler beni?
Gülü.
İmdat. Ay.
Gülü sakin, bizdeyiz. Biraz dinlen, evine gidersin.
Ay Fırat. Ay güzel kız. Bak güzeller talihsiz olur. Ben kendimden biliyorum. Çok mu aşıksın kız?
Kim? Ben mi?
Ama sen de haklısın. Bak dalyan gibi Fırat'ım.
Bir dakika, ben ona mı?
Ya ama Fırat sen de bir şans ver şu kız. Bak su gibi maşallah.
Gülü sana ne içirdiler, uçmuş.
Ama ben sizi gördüm. Sizi öpüşürken. <laughs>
Nerede gördün Gülü?
Telefonumda gördüm. Nerede benim telefonum?
Gülü.
Bak göster.
Otur otur Gülü.
Yavaş yavaş.
Gülü yat Gülü.
Ama şimdi de öpsene.
Gülü.
Birbirinize.
Gülü. Eğer böyle iyiysen şimdi konuşabiliriz.
Abim, üzerimde hakkın çok. Hele bugünü ölsem de unutmam.
Ne yapsak ödeyemeyiz abi hakkını, sağ olasın.
Bugün seni biraz yorduk mu?
Bir düşüneyim. 7-8 tane içecek kasası, sayısız tava, tencere, sandalye taşıdım. Dev kazanda 100 kişilik et kavurdum. Kuru yemiş dağıttım. Göbek atıp halay çektim. Ha bir de sarhoş ablanızı evinize taşıdım. Galiba yorulmuşum biraz.
Ve biz hala konuşamadık.
Vallahi ben başlamak istiyorum ama mahallede yangın çıkar, deprem olur falan diye korkuyorum.
<laughs> Merak etme, bu sefer yanından ayrılmayacağım.
Fırat Şef, tatsız bir şey yaşadık. Ama yemekle ilgili söylediklerin, yemeğe duyduğun aşk... Şebnem senin samimi olduğuna inanıyor. Zaten vakıf da seni istiyor. Hatta bağış gecesinde konuşmacı olacakmışsın. Kısacası eğer restorana dönmek istersen bizim için bir sakıncası yok.
Naz ne düşünüyor peki?
Hala kızgın sana.
Anladım. Yani sadece vakıf işini almak için burada.
Anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Sana yalvarmamı istiyorsun. Belli ki bundan zevk alacaksın. Kusura bakma ama sana bunu yaşatmayacağım.
Ben kimsenin çaresizliğinden zevk alan birisi değilim. Senin o çakma doktor sevgilin gibi değilim.
Taylan'la ne ilgisi var? Hem o hiç senin sandığın gibi biri değildir.
Doğru. O tam sana göre değil mi? Kusursuz centilmen.
Evet öyle.
Peki onun yanında hiç bu kadar gerçek oldun mu? Hiç bu kadar güldün mü? Bırak bu kadar gülmeyi, hiç güldün mü yanında?
Sen konuyu nereye getirmeye çalışıyorsun?
Dün seni öptüğümde adam bunu bir şova çevirdi. Herifin damarlarında kan değil buzlu çay akıyor resmen.
Sen dün haddini fazlasıyla aştın. Şimdi de gelip ilişkimle alakalı ahkam mı kesiyorsun? Hata ben de gelip seninle konuşuyorum.
Bakış diyorum. Tanımasan da bakışlar her şeyi anlatır. Gözlerine bak. Gerçekten bak.